Bu gördüğün adam iki bin bir doğumlu yirmi üç yaşındaki rapçi Dave Blunts ve rapçilerin bir kısmı hakkında da söylenen bir laf vardır. yirmi beş yaşını muhtemelen görmeyecektir diye. Tabii bu söz onlara tehlikeli sokak yaşamlarından dolayı söyleniyor ama Dave'e yirmi beş yaşını göremez teşhisini doktorları koymuş. Çünkü adam iki yüz yetmiş kilo ve geçen aylarda bir kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Ve doktorların taburcu sırasında Dave'e dedikleri ise şu dakikadan sonra her an ölebilirsin. Dikkatli olman lazım. Biraz kendine çeki düzen vermen lazım. Ama çıktığı podcastlerde yaptığı açıklamaların ciddiyetine bakarak Dave'in bunu çok da umursadığını söyleyemem. Kendi diskografisine ait olan parçalara baktığın zaman sürekli yemekler hakkında konuşuyor. Tabii bunlar genelde fast foodlar ve çöp koli içecekler hakkında. Adam yemeği içmeyi seviyor. Bu sözlerin yanında L G B T komünitesi ve günümüz dünyasında şu an diğer hassas olan konular konusunda ara ara negatif şarkı sözleri yazıyor ve tüm bunların bileşimi ona bir ün kazandırıyor. İnsanlar onun bu özellikleriyle eğleniyor ve konserlerine gidiyorlardı. Ama herhangi bir konserlerine gittiklerinde gördükleri, mesela Juice W R L D'ü anma gününde verilen konserde Dave sahnenin ortasında kız arkadaşı yanındayken oksijen tüpüyle nefes almaya çalışıp koltukta oturup şarkı söylüyordu. Bu görüntüyle karşılaşmayı beklemeyen dinleyiciler şoke oluyordu. Ki bu durum Dave'in popülerliğini daha çok arttırıyordu. İsim yapmış festivallere de çıkıyor ve bir yandan Kanye West'in yeni albümü üzerinde Kanye ile beraber çalışıyorlar. Saatlerce Kanye ile fikirleri üzerine konuşuyorlar ve Dave sonrasında oturup bunlar üzerine şarkılarını yazıyordu Kanye için. Tüm bunlara bakınca da son dönemlerdeki bu kazanmış olduğu popülerliği gerçekten yeteneğine mi yoksa bu tarz sıra dışı olaylarına mı bağlı olduğu hala bir tartışma konusu. Ama bence hala bu adam hakkındaki en önemli konu ne diyelim? Allah sağlık versin.